Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çakma Steal a Brainrot oynayacağız. Deneyelim. Bu ne ne? Abi çok hızlı. <laughs> Elimde mızrak var. Şeytan mızrağı var. Oo. Dur, ilk önce bir paramızı toplayalım. Oyun çok kötü arkadaşlar. Döndüremiyorum. 2 dakika sonra Godly bu. 2 saatim. Bu da yarım saat sonra geliyormuş. En kötüsü. Bu ablamızda ne var? Onluk dungu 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 sahur var. Ne diyor oğlum? 40 milyar ne? Benim param daha 100. Bu ne lan? Lan bu ne lan? Neyse, devam ediyoruz. Ya şaka mı yapıyorsun? Ha, para verdi. Aç buraya. 20 saniye sonra en değerlisi hangisiymiş? 15 veriyor. Onu alacağım. Bu ne lan? <laughs> Bu ne biçim bir geliş? Base'in içine giriyor. Karama falan. Neyin bu? Gelme. Gelme. Lan base'ini buradan nasıl kapattım? Yandık ya. Çalamadık. 6000'deki blok aldı. Dur ben onu geri. Ya alamıyorum geri. 75 bin ne? Ya var burada. Ya yeter. Devam ediyoruz. Los Lucky Blocks. Al. Ne? Shop mu? Kapa kapa. Bir tane de bundan. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Aşağıdan bir like atıp abone olursunuz. Oh. Ben ne yaptım ya? Bakın burada miyav falan var.
Alsam mı acaba? Hadi izleyip sizin için alacağım. İzleyeyim mi ya? İzlesem mi? Miyav mı alayım arkadaşlar yoksa normal examine? 7 ne? Miyav alalım, aç göz yapmayalım diyecektim de radyoaktif geldi. Ne? Ortadan Graipuss Medussi geliyor. Bir şey diyeceğim. Onun değeri ne? Emerald yazıyor. Neyse biz şuradan Lucky Block'larımızı açalım. Oo, bunda neden böyle bir şey var? Ondan güzel bir şey mi gelecek? Gelmedik. Bize gelir mi arkadaşlar? Ya tövbe estağfurullah. Şarjımız da 3'müş. Sürekli reklam. Ben nereden çıkacağım? Ay. Yani sadece bu ekran için mi ben burada bekliyorum? Ayıptır sorması. Dur benim şarjım yine olmuyor. O zaman neyi çıkartacağım? Şunu çıkartayım. Bir dakika arkadaşlar. Devam edebiliriz. Şarjımız oluyor. 3 dakika boyunca kilitli. O zaman ben gidip şu miyavı bir alayım. Görüşürüz. Arkadaşlar event oluyor. Yengeç event. Jandel mi? Jandel derken? Lan Jandel oldu. Ya ben niye Jandel oldum? Hop. 225 veriyor. Neyse. Neyse 20 saniye var açılmasına. Jandel'im ben, Jandel, Jandel. Her şey de reklam. <laughs> Hiç parayla, böyle gerçek parayla falan. Hayır. Hayır giremedim. Portogi'ye Dragon Fruit. Ne diyorum? Potos mu?
Hemen 2,5 bin paramızı da topladık. Yengeç event olduğundan dolayı izleyemiyorum. He, ben şeyimi kapatmıştım. Doğru. O zaman gidip izleyelim. İzlenmiyor. Bu da izlenmiyor. Hangisini? Ya ben boş yere ama 6 kere reklam izledim. Niye durduk yere bana vurdun? Ha? Niye? Niye? Gel buraya. Savaş çıkartırım burada ha. Ya bırakın. Lan yeter. Can delim alt tarafı ya, yürü git. Sanki bilerek. Lan sanki bilerek olduk. Bir durun ya. Bonbon bini kursini mi olabilir? <laughs> Olabildiğim şeylere bakın. Olurum aslında, bir şey değil mi? Böyle olup insanların beyzine kırsam. Mantıklı mı? Değil. Tövbe. Arkadaşlar bu oyun. Evet, bu da çakma ikinci bir Steal Brainrot'umuz. Hemen bunu da oynayalım arkadaşlar. Sileceğim sonra zaten yani. Neden bahsediyorsun? Ya internet istiyormuş bu oyunu oynamak için. Bu ne biçim bir oyun? Şarkı var. Benim param hiçbirine yetmiyor ki arkadaşlar. Benim param hiçbirine <laughs> yetmiyor. 1K param var, bu ne? İnsan bir 10.000 para verir. Ya yet. Ya neden? Ya ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bırak beni. Gel buraya, sana da vuracağım. Sana da vuracağım. Ya ben neden vuramıyorum ya? Ya gider misiniz? Aa. Sinirimi bozdular ya. Lan. Tamam. Yeter yeter yeter. Gerçekten sıkıldım abi. Bırakın lan onu, ben alacağım. Ya aldılar. Lan bırakın bari onu ben alayım. Oh, şurada açık base var. Bırak. 10 milyon. Stel. Stel.
Stel. Koş. Koş. Benim base'im nerede? Benim base'im. Hayır. Vurma. Lan bu kimin base'i? Oyunu da bilmiyorum ki. Nasıl vuruluyor? Ya ben neden vuramıyorum? Lan vur. Git. Yürü git. 10 milyon. Ya reklam. Ya yeter yeter. Reklam hayır. Reklam olmasın lütfen. 10 milyonluk brainrot gidecek. Koş. Defol. Hayır. Gitmemeden çalmam lazım. Koş. Herkes bana vurmaya geliyor. Koş. Kapattım. <laughs> 10 milyonluk şey çaldık. Oyuna daha yeni başladım. Ya vuramıyorum. Çaldım ki çalacağım. Koş. Hayır, vurdu vurdu vurdu. Koş koş koş. Bu da 5 milyon. Hayır, reklam. Yeter yeter. Reklamdan bıktım. Çal. Çal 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 çal. Şu bezinin üstünden gideceğim. Koş. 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 Geliyor. Çaldım. Yay! Yay! Enayi! Şimdi önüme gelen tüm brain rotları alacağım. Bunu bir almış. Bunu alırım ben de. <laughs> Enayi! Enayi! Bedava nefis bir brain rotumuz oldu iki tane. Yeter. Bıktım bıktım. Yeter. Şu oyuna girdik. Alt tarafı internetimizi açıyoruz be kardeş.
Bakalım. Mesela bu Raven kişinin base'inde neler var? Üst katı kapalı, alt katı açık. Nasıl oluyor bu? Koş, benim base'im açıldı. Biri çalana kadar kapatmayacağım. Böyle biri tam gelirken onun suratına kapatacağım. Lan base'ime girip çıkabiliyor bunlar. Sonunda tokat atmayı öğrendim. Bunlar istediği gibi base'ime girip çıkabiliyor arkadaşlar. Bu oyun ne biçim? Ya bu oyun çok kötü. Hayatımda gördüğüm en kötü oyun. Baksanıza, az önceki oyun biraz daha. Ya sen benim base'ime nasıl giriyorsun? Nasıl giriyorsun sen benim base'ime? Allah Allah. Base'ime giriyorlarsa base'ime girip çalabilirler de. 80 milyon param var. Ortadan güzel bir şey gelmiyor. Alamıyorum ki. Aha, 10 milyonluk kar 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 kur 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 kar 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 kur. Geldi. Alalım. Secret mı? 10 milyonluk secret mi olur oyun? <laughs> İndekse bakmam gerekiyor. Dünyada ya en iyisi zaten şeymiş. La karker kombinasyon. En iyisi zaten karker karkurmuş. Onu öğrendik. Yani 10 milyonlukta bir secret olmaz yani. Çok kötü. Dafkul yazıyor ya. Bak yani en azından para kasıyoruz da 100 milyon param var ya. Bir şeyler eklesen. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Sürem doluyor. Bay bay. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.